Frida Kahlo, bin dokuz yüz yedi yılında Meksika'nın Coyoacán şehrinde doğdu. Babası bir fotoğrafçıydı. Frida'ya sanatı ve fotoğraf makinesi kullanmayı öğretti. Frida, küçük bir kız çocuğu olmasına rağmen Meksika kültürünü çok seviyordu. Güçlü ve bağımsız bir çocuktu. Spor yapardı ve çok zekiydi. Hatta Mexico City'deki prestijli bir okula gitti. Frida doktor olmak istiyordu. Geleceği için büyük hayalleri vardı. Frida on sekiz yaşındayken korkunç bir otobüs kazası geçirdi. Bu kaza hayatını sonsuza dek değiştirdi. Frida çok kötü yaralandı. Birçok kemiği kırılmıştı ve ağır yaraları vardı. Frida aylarını hastanede geçirdi. Kazanın acısı hiçbir zaman tam olarak geçmedi. Frida hayatı boyunca birçok ameliyat olmak zorunda kaldı. Kaza, yürümesini ve hareket etmesini zorlaştırdı. İşte bu dönemde Frida resim yapmaya başladı. Frida, acısıyla başa çıkmanın bir yolu olarak resmi kullandı. Duygularını ifade etmek için otoportreler yaptı. Resimleri renk ve duyguyla doluydu. Frida'nın sanatı, onun fiziksel ve duygusal mücadelelerini gösteriyordu. Resim yapmak Frida'ya bir ses verdi. Düşüncelerini ve yaşadıklarını dünya ile paylaşabiliyordu. Frida'nın sanatı benzersiz ve güçlüydü. Diğer sanatçıların ve eleştirmenlerin dikkatini çekti. Frida'nın resimleri genellikle gerçeküstü ve rüya gibiydi. Canlı renkler ve sembolik imgeler kullandı. Otoportrelerinin çoğu fiziksel acısını gösteriyordu. Frida, yara izlerini ve zorluklarını göstermekten korkmuyordu. Sanatı, kimlik, cinsiyet ve kadın deneyimi temalarını araştırdı. Frida'nın resimleri son derece kişiseldi ama aynı zamanda evrensel insan duygularına da hitap ediyordu. beşinci Bölüm: Diego ve Frida. Karmaşık bir aşk. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Frida, ünlü Meksikalı duvar ressamı Diego Rivera ile evlendi. İlişkileri tutkulu ve fırtınalıydı. Frida, genç yaşta geçirdiği kazanın ardından sanatla kendini ifade etmeye başlamıştı. Diego ise Meksika'nın en tanınmış sanatçılarından biriydi. Onların birlikteliği, sanat dünyasında büyük yankı uyandırdı. İkisinin de güçlü kişilikleri vardı. Frida'nın sanatı, kişisel acılarını ve duygusal çalkantılarını yansıtırken, Diego'nun eserleri daha çok toplumsal ve politik temalar içeriyordu. Bu farklılıklar, ilişkilerinde hem bir çekim hem de bir gerilim kaynağıydı. Ayrıca Meksika'ya ve sanatına derin bir sevgi duyuyorlardı. Meksika'nın zengin kültürel mirası, her iki sanatçının da eserlerinde önemli bir yer tutuyordu.
Frida ve Diego, Meksika'nın kültürel kimliğini sanatlarıyla dünyaya tanıttılar. Diego'nun sanatı, Frida'nın çalışmalarını etkiledi. Frida, Diego'nun büyük ölçekli duvar resimlerinden ilham alarak kendi tarzını geliştirdi. Onun etkisiyle resimlerine daha fazla toplumsal ve politik tema eklemeye başladı. Resimlerine daha fazla politik tema eklemeye başladı. İlişkileri iniş çıkışlarla doluydu. Sık sık tartışmalar yaşasalar da birbirlerine olan sevgileri her zaman güçlü kaldı. Frida'nın sağlık sorunları ve Diego'nun sadakatsizlikleri ilişkilerini zorlayan unsurlardı. Ancak Frida'nın ölümüne kadar evli kaldılar. Frida'nın bin dokuz yüz elli dörtteki ölümünden sonra Diego onun anısını yaşatmak için birçok eserinde ona atıfta bulundu. Onların karmaşık aşk hikayesi sanat dünyasında efsanevi bir yer edindi. altıncı Bölüm Frida'nın Dünyası, Semboller ve Temalar. Frida Kahlo'nun sanatı derin semboller ve temalarla doludur. Her bir fırça darbesi onun iç dünyasını ve yaşadığı zorlukları yansıtır. Frida'nın resimleri semboller ve metaforlarla doludur. Bu semboller onun kişisel deneyimlerini ve duygusal yolculuğunu anlatır. Her bir resim onun hayatındaki önemli anları ve duygusal durumları temsil eder. Meksika halk sanatı ve kültüründen imgeler kullandı. Resimlerinde genellikle maymunlar, papağanlar ve diğer hayvanlar yer alıyordu. Bu hayvanlar, onun içsel dünyasını ve kişiliğinin farklı yönlerini temsil ediyordu ve diğer hayvanlar yer alıyordu. Maymunlar, sadakati ve korumayı simgelerken, papağanlar, özgürlüğü ve neşeyi temsil ediyordu. Frida, bu hayvanları kullanarak kendi duygusal durumlarını ve içsel çatışmalarını ifade ediyordu. Bu hayvanlar, kişiliğinin farklı yönlerini temsil ediyordu. Çiçekler, dikenler ve köklerde yaygın motiflerdi. Çiçekler, güzellik ve büyümeyi simgelerken, dikenler acıyı ve zorlukları temsil ediyordu. Ve köklerde yaygın motiflerdi. Büyüme, acı ve mirasına olan bağlantıyı simgeliyorlardı. Kökler, onun Meksika kültürüne ve ailesine olan bağlılığını temsil ediyordu. Bu motifler, Frida'nın kimliğini ve kökenlerini vurguluyordu ve mirasına olan bağlantıyı simgeliyorlardı. Frida'nın resimlerinde sıkça görülen bu semboller, onun hayatındaki önemli anları ve duygusal durumları yansıtıyordu. Her bir resim, onun içsel dünyasını ve yaşadığı zorlukları anlatıyordu. Frida'nın otoportreleri onu genellikle geleneksel Meksika kıyafetleri ve takıları giyerken gösteriyordu. Bu onun kimliğini ve kültürel mirasını kutlamanın bir yoluydu. Geleneksel kıyafetler ve takılar, onun Meksika kültürüne olan bağlılığını ve gururunu yansıtıyordu. Bu, kimliğini geri kazanmanın ve kutlamanın bir yoluydu. Frida, resimlerinde kendi kimliğini ve kültürel mirasını vurgulayarak, izleyicilere kendi hikayesini ve duygusal yolculuğunu anlatıyordu. Her bir otoportre, onun içsel dünyasını ve yaşadığı zorlukları yansıtıyordu.
yedinci Bölüm, Tuvalin Ötesi, Frida'nın Etkisi. Frida'nın sanatı, yaşamı boyunca beğeni topladı, Meksika ve Amerika Birleşik Devletleri'nde sergiler açtı. Ancak ölümünden sonra yaygın bir üne kavuştu. bin dokuz yüz yetmişlerde çalışmalarına yeniden bir ilgi duyuldu. İnsanlar onun cesur kişiliğine ve güçlü imgelerine kapıldılar. Frida, feministler, sanatçılar ve onun mücadeleleriyle özdeşleşenler için bir ikon haline geldi. sekizinci Bölüm, Küresel bir ikon. Bugün Frida Kahlo küresel bir ikon. Onun görüntüsü anında tanınabilir. Yüzü, duvar resimlerinden tişörtlere kadar her yerde karşımıza çıkıyor. Frida'nın hayatı ve sanatı tüm dünyada insanlara ilham vermeye devam ediyor. Onun direnç ve kendini ifade etme öyküsü birçok insanda yankı buluyor. Frida'nın mirası sanat dünyasının ötesine uzanıyor. Kadınların güçlenmesinin ve kültürel gururun sembolü haline geldi. dokuzuncu Bölüm, Bugün Frida, kalıcı bir miras. Frida Kahlo, sanat dünyasında derin izler bırakan bir ikon. Onun sanatı, kişisel acılarını ve güçlü kimliğini yansıtarak izleyicilere derin bir duygusal bağ sunuyor. Frida Kahlo'nun sanatı hala kutlanmakta ve incelenmektedir. Onun eserleri, sadece estetik güzellikleriyle değil, aynı zamanda derin anlamları ve hikayeleriyle de dikkat çekiyor. Her bir tablo, Frida'nın hayatının bir parçasını ve onun içsel dünyasını yansıtıyor. Resimleri, dünya çapındaki büyük müzelerde sergileniyor. Louvre Müzesi'nden New York Modern Sanat Müzesi'ne kadar birçok prestijli kurum onun eserlerine ev sahipliği yapıyor. Bu müzeler, Frida'nın sanatıyla dolup taşıyor ve ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunuyor. Eserlerinin sergileri büyük kalabalıkları kendine çekiyor. İnsanlar, Frida'nın tablolarını görmek için dünyanın dört bir yanından geliyor. Onun sanatı, farklı kültürlerden ve geçmişlerden insanları bir araya getiriyor, ortak bir hayranlık ve takdir duygusu yaratıyor. Frida'nın hikayesi, kitaplara, filmlere ve belgesellere konu oldu. Onun hayatı, birçok yazar ve yönetmen için ilham kaynağı oldu. Frida'nın biyografileri, onun karmaşık ve zengin yaşamını detaylı bir şekilde anlatıyor. Okuyuculara ve izleyicilere onun dünyasına bir pencere açıyor. Hayatı ve sanatı, kimlik, cinsiyet ve sanatın gücü hakkında konuşmaları ateşlemeye devam ediyor. Frida'nın eserleri, toplumsal cinsiyet rolleri, kimlik ve kişisel ifade konularında derin tartışmalara yol açıyor. Onun sanatı, izleyicilere kendi kimliklerini ve deneyimlerini sorgulama fırsatı sunuyor. Frida Kahlo'nun mirası, sanatın bize ilham verme, meydan okuma ve hepimizi birleştirme konusundaki kalıcı gücünün bir kanıtıdır. Onun sanatı, nesiller boyu sürecek bir etki yaratmaya devam ediyor. Frida'nın mirası, sanatın evrensel dilinin bir kanıtı olarak hepimize ilham vermeye devam ediyor.